Yılmaz Güney bir kimlik değiştirdi ve Vatan Partisi'ne girseydi o savrulmalar yaşanmazdı.
Yılmaz Güney hakkındaki düşüncenizi merak etmişler arkadaşlar.
Evet, o bizim partimize girmek üzereydi. İzmit cezaevinde ziyaret de ettim onu. Fakat o çok talihsiz bir olay yaşadı. Fakat o yanlış bir iş yaptı. Ve o tabii ne oldu? O yüzden Türkiye'yi terk etmek zorunda kaldı falan filan. Hangi filmdi o meşhur?
Yol filminden mi bahsediyorsunuz?
Yok yok. Umut Umut.
Ha, Umut.
Umut, Umut müthiş bir filmdir. Yani o Umut da bizim şimdi konuştuğumuz.
Evet, o yılan olayı çok daha farklı şekilde de var. Yani Yılmaz Güney hakkında ben çok olumlu fikirlere sahip değilim. Çok talihsizlikten ziyade farklı olarak bakıyorum konuya da.
Maalesef Paris'te daha sonra Yılmaz Güney bir kimlik değiştirdi ve böyle PKK ile çok yakın ilişkiler içerisine girdi. Orada siz haklısınız. Ama mesela şu gün
Evet. Yani terörizme kayan açıklamaları var Yılmaz Güney'in orada.
yani insanın doğru partili, mesela Vatan Partisi'ne girseydi o savrulmalar yaşanmazdı.
Yok, ben sanatçı yönden ziyade kişiliğinde daha çok duruyorum Yılmaz Güney'in de kişiliğini göremiyorum pek.
Bir bütün olarak ele almak lazım. Yani onu Yol filmiyle, Umut filmiyle, diğer filmleriyle falan bir deli dolu taraf var. O deli dolu taraf maalesef o olumsuz süreçlerin de kaynağı oldu. Doğru.